Evet dostlar, herkese hayırlı geceler, hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda çalışacağımız konu, geçen günlerde de sizle analiz etmiş olduğumuz bir hisse üzerinden yola çıkacağız. Hissenin getirisini ve bu hissenin neden alınırken tercih edildiğini sizlerle paylaşacağım. Hep şu şekilde bir hani hayali vardır her yatırımcının. İşte şu hisse üç kat gidecek, beş kat gidecek, on kat, yirmi kat vesaire, ben şu kadar para kazanacağım diye. Peki borsanın gerçeği nedir? Herkesin hani hayali bu ama gerçeği nedir sorusunun cevabı. Öncelikle burada doğru yatırımı nasıl yapacağımızı bilmeliyiz. Doğru yatırım nedir peki? Doğru yatırım finansal olarak herhangi bir sorun sıkıntısı olmayan, aksine yüksek potansiyel barındıran, sektöründe güçlü ve sürekli büyümeyi hedefleyen, misyon ve vizyon konusunda sadece büyüme ve büyümeye odaklı süreçleri izleyen, benimseyen şirketleri takip ederek bu şirketlerin ortaklıklarını hani edinerek buradan para kazanmak aslında. Borsanın temeli bu. Peki gelelim. Hani borsanın temeli buysa temelden sonraki süreç nasıl ilerliyor? Alım satımlarımızda biz neyi nasıl çalışmalıyız? İşte on kat, yirmi katlık kazançlara nasıl ulaşabiliriz? Şimdi borsa ile alakalı öncelikle şöyle bir parantez açmak istiyorum. Türkiye'de yoldan kimi çevirirseniz çevirin, hiç borsa ile alakalı bilgisi olmasa bile mutlaka herkesin bir bilgisi vardır. Ne yazık ki bu bizim artık hani toplumumuzun bir kronik rahatsızlığı diyelim. Bilmediği konularda kulaktan dolma bilgilerle çok fazla reaksiyon alıyorlar ve hiç daha önce o işte bir iştiraki olmasa bile sırf biri söyledi diye o işle alakalı fikir sahibi olduğunu düşünüyor insanlar. Bu normal hayatta böyleyken borsanın içerisine girdiğiniz zaman bilgi kirliliği daha da artıyor. Özellikle şu hisse üç kat gidecek, bu hisse beş kat gidecek, yüz kat gidecek gibi söylemler çok fazla dolaşıyor piyasada ve birçok kişi bu söylemlerden dolayı para kaybediyor. İnsanların ilk başta borsa ile alakalı bilmesi gereken şey şu. Hiçbir hisse senedinin başlangıçtan zirveye doğru tek bir hareketi olmaz. Bu yanlış bir hareket. Ha, T L bazlı baktığımızda birçok hani hissede gerçek potansiyeli göremediğimiz gibi hareketin neden kaynaklandığını da göremeyebiliyoruz. Neden peki? Çünkü siz aynı değere değerde sabit kalsanız bile T L bazlı dolar değer kazandığı için hisseniz dolar bazlı değer kaybetmiş oluyor. Bunu özellikle son üç dört yıldır çok fazla yaşıyoruz. Burada hissemizin gerçek değerini önceki dönemlerdeki gerçek değeriyle kıyaslayarak potansiyelini bulmayı öğreteceğim size. Ve süreci de doğru bir şekilde analiz edip borsadan nasıl para kazanabileceğinizi anlatmak istiyorum. Bakın yine söylüyorum. Benden öğreneceğiniz şey hiçbir zaman bir hisse ismi olmasın. Sizin benden öğreneceğiniz şey borsadaki yatırım hayatınızı veya finansal özgürlüğünü, özgürlüğünüzü yakalamak adına, finansal özgürlüğünüze kavuşabilmek adına çarf, şey, sarf ettiğiniz bu zamanınızı doğru değerlendirip, doğru nokta odaklandırıp daha hızlı hani ulaşmanız. Yani hedeflerinize gitmek için lütfen benim size anlattığım şeylerden doğru çıkarımları yapın. Ben oturup hani videoların başında şöyle bir şey yapmıyorum. Bir metin hazırlayıp o metin üzerinden yola çıkmıyorum. Bana geri, gelen geri dönüşlere istinaden, sizlerin bana bildirmiş olduğunuz ihtiyaçlarınıza istinaden ben elimden geldiğince kaynak üretmeye çalışıyorum. Sizin doğru kararları verebilmenizi desteklemek adına. Bu noktada sizler ne kadar doğru geri dönüşler yaparsanız, yani ne kadar doğru sorular sorarsanız ben size o kadar doğru yardımcı olabilirim. Çünkü ben sizin ne ihtiyacınız olduğunu bilmiyorum. Her insanın borsadaki ihtiyacı farklı. Nasıl yani? Kimisi kısa vadelerde para kazanmaya çalışır, kimi uzun vade para kazanmaya çalışır, kimisi de borsayı bir iş haline getirerek buradan istikrarlı para kazanmaya çalışır. Bu üç seçenekten en doğrusu borsada istikrarlı para kazanmaya çalışmaktır. Çünkü borsa diğer bütün ticari faaliyetlerden daha hızlı sonuç alabileceğiniz yegane sektördür. Borsa aslında bir ticari faaliyet alanıdır. Bunu unutmamak lazım. Peki ticari faaliyet alanı demek ne demek? Biz burada ne yapmalıyız? Şimdi şirketler neden halka arz olur? Çünkü şirketlerin halka arz olmasının sebebi finansman kaynağı oluşturmaktır. Bunu mutlaka her yatırımcı bir yere yazsın. Şirketlerin halka arz olmasının sebebi finansman kaynağı oluşturmaktır. Ve hiçbir şirket halka arz olduktan sonra hisseyi bırakıp kaçmaz. Bu Yatırımcıya anlatılan en aptalca yalan. Bakın aptalca diyorum. En aptalca yalan bu. Çünkü bu kelimeyi veya buradaki işi anlatacak başka uygun bir kelime yok. Bu cümleyi tamamlayacak başka bir kelime yok. Neden? Hiçbir şirket bizim kaşımıza gözümüze halka arz olmaz. Amaç burada para kazanmaktır. Evet, Türkiye'de anlatıldığı gibi ilk başta bin dokuz yüzlerde, bin sekiz yüzlerin sonunda şirketlerin halka arz olmasının sebebi o dönemki yüksek faiz, o dönemki yüksek enflasyonist ortamda acil finansman kaynağına ulaşmak ve bir nevi kendilerini kurtarmaktı. Tamam. Buraya kadar her şey okey. Ama o dönemden sonra şirketler şurada tıkanmaya başladı. Sadece bedelli veya tahsisli sermaye arttırımlarında para kazanabiliyorlardı piyasadan. Bunun devamını sağlayacak şey hani araştırıldı. Nasıl devamlı para kazanılabilir piyasadan? Bir diğer eksiği de piyasanın şuydu. Çok fazla manipülatif hareket gerçekleşiyordu. Manipülatif hareket derken hisseler ederinin çok çok üstünde fiyatlanabiliyor. Aynı şekilde hani algıyla hisseler ederinin çok çok altına düşebiliyordu. Bunun önüne geçebilecek, hem yatırımcıyı güvende tutacak, hem şirketlerin sürekli borsadan para kazanmalarını sağlayacak bir mekanizma oluşturuldu. Bu mekanizmanın oluşturulması takribi yetmiş yıla yayıldı. yetmiş yıl. Bakın ben tarih tarih size anlatıyorum. yetmiş yıla yayıldı. Bu araştırmalar bin dokuz yüz onlarda başladı. bin dokuz yüz otuzlarda şekillenmeye başladı. bin dokuz yüz yetmiş beşlerden sonra artık hani bir nasıl diyeyim şekle bürünmeye başladı diyelim. iki binlerden sonra da şirketlerin akın akın borsalara yani halka arz olmasının sebebi de süreklilik olarak şirketlerin burada para kazanabiliyor olmasıydı. Yani sürekli para kazanabiliyor olmalarıydı. Bu noktada herkes halka arz olma sürecinde kendi telefonlarına gelen mesajları okusun. X firmanın hissesi bizim öncülüğümüzde halka arz olmuştur diye bir mesaj gelir. Eğer o aracı kurumun müşterisiyseniz. Bu ne demektir biliyor musunuz? O şirketin piyasa yapıcılığını, hissesinin piyasa yapıcılığını biz yapacağız demektir.
Hani size tarihsel olarak anlattım daha önce. Görsel yorumlama stratejileri neden kullanılmamalı? İşte çanaklar, çömlekler, omuzlar, dirsekler vesaire niye kullanılmamalı? Bunların hepsini anlattım. Bugün şirketlerin grafiğini doğru bir şekilde nasıl inceleyeceğiz? Bunu anlatmak istiyorum. Mesela Akenerji'nin bundan birkaç ay önce sizlerle yapmış olduğum analizine bakabilirsiniz. Şu şekilde analiz ettim. Dolar bazlı analiz ettim değil mi? Dolar bazlı analiz ettiğimizde şunu da size aktardım. Dedim ki bizim bu hissedeki maliyetimiz üç yıl önceki videoyu da izleyebilirsiniz. O dönemde de birebir aynı cümleleri sarf ettim. Şimdiki yani Mart ayındaki videoyu da izleyebilirsiniz. Burada analiz ettiğimde dolar bazlı analiz ettim ve şirketin finansmanlarının durumunu da aynı şekilde tek tek anlattım. Şirketin finansmanlarında bir sıkıntı söz konusuydu. Daha doğrusu Türkiye'deki tırnak içerisinde üstadların söylediği bir sıkıntı söz konusuydu. Neydi bu sıkıntı? Şirketin çok yüksek bir borcu vardı ve her bilanço döneminde bu borçları ödedikleri için ciddi miktarda zarar yazıyordu. Bakın, ciddi miktarda zarar yazıyordu. Herkes şirketin zarar yazmasına odaklandı. Zararın nereden kaynaklandığına kimse odaklanmadı. Ben odaklandım. Peki şirketin finansmanlarındaki yani bilançolarındaki bu zararın sebebi neydi? Şirketin çok yüklü bir kredi çekmiş olmasıydı. Ve bu krediden ötürü, yani kredi ne için çekmişti? Yatırım yapmak için. Bu krediden ötürü yaptığı ödemeler çok yüksek boyutlardaydı. Yani şirketin finansman büyüklüğüne göre ödemeleri çok çok yüksekti. Bakın buraya kadar iyi analiz etmek lazım. Şirket çok ciddi bir yatırım yapmış ve yatırımlardan kaynaklı yaptığı ödemelerden dolayı bilançolarında zarar yazıyor. Bilanço içeriği okumak aslında burada bundan dolayı çok kıymetli. Hisseyi analiz ettim. Analiz ettikten sonra iki bin yirmi yılı olması lazım. Şirketin hissesi bir liralar bandındaydı. Bu dönemde şirket bir şey daha yaptı. Borçlarını Yapı Kredi Bankası'yla müzakere ederek yapılandırmaya gitti. Bu da ikinci olumlu süreçti. Şirket hem yatırım yapmış hem de borçlarını yapılandırmaya gitmiş. Bu ödenebilirliğini gösteriyordu borçların.
Ve daha sonra yaptığı yatırımlar hayata geçmeye başlayınca şirketin nerelere ulaşacağını az çok grafiği belli ediyordu zaten. Velhasıl kelam, hisseyi aldıktan sonra bakın dolar bazlı baktığımızda ne kadar anlamlı bir grafiği oluyor değil mi? Aldıktan sonra yakın tarihteki süreçte hisse on beş on altı sentten seksen sekiz sente geldi. Başladığımız noktadan itibaren hani trade'leri vesaire es geçiyorum. Trade'leri şöyle açtığımda daha net anlaşılır. Alım noktamız, satımlar, alımlar, satımlar, tekrar alımlar, ara trade'ler vesaire. En son Ocak ayında on dört sentten yaptığım analizden sonra hisse geldi seksen sekiz sente. Ve biz burada çok güzel bir kar elde ettik. He, burada şunu da anlatmak istiyorum. Hisseyi analiz ettiğimde getiri potansiyeli çok çok yüksekti. Halen de yüksek. Ama sıfırdan birinin alması için uygun bir noktada mı? Tabii ki hayır. Neden diye soracak olursanız, hisse belli bir potansiyele ulaşmışsa eğer, bakın belli bir potansiyele ulaşmışsa eğer, şu an seksen beş senti değil mi? Sizin bu hisseyi tercih etmemenizin sebebi ne olabilir? Yıllık yüzde yetmiş enflasyon, yüzde altmış enflasyon, yüzde altmış yetmiş arasındaki bu enflasyon. Bu da demek oluyor ki sizin sadece paranızı korumak için bir yılda minimum yüzde altmış yetmiş para kazanmanız lazım. Dönüp baktığımızda bu hisse zaten yolun büyük bir bölümünü almış. Hadi büyük ölçekteki hedefine gelelim. E, hisse zaten ortalama bir lira yirmi beş, şey bir dolar yirmi beş sentlere falan geldiğinde bir düzeltme yiyecek mutlaka. Düzeltme seviyesi yakın bir noktada bu arada. Hani birinci hedef doksan yedi sent. Henüz bir düşüş formasyonu oluşmamış ama buralarda artık bir düzeltme formasyonu oluşacak ve geri çekilmesini yapmaya başlayacak. Bu risk içerir. Peki bu tarz olmayan, yani risk barındırmayan hisseleri biz nasıl bulacağız? Emare neydi? Dipten hisse almaktı değil mi? Bakın örnekleri şöyle sıralayabiliriz. Aynı süreci Akbank için de konuşacağım. Akbank'ta da yine birkaç ay önce sizlere yüzde altı yüz üzerinde kar beklediğim bir grafikten bahsettim. yüzde altı yüz çok yüksek bir rakam gibi geliyor değil mi?
Analiz ettiğimiz ilk tarihi referans almıyorum. Yani kırk sentleri referans almıyorum. Yakın tarihte analiz ettiğimizde altmış sent civarından bunu analiz ettik. iki bin yirmi üç yılında olması lazım. Şuralarda bir yerde olması lazım. altmış sentler civarında analiz ettik. Şu an Akbank bir dolar doksan üç sentte. Birinci hedefimiz neresiymiş? iki on dokuz. Şimdi mukayese yaptığımızda zirve hedefe ne kadar fark var? Ortalama dört kat. Bunun sahip olduğu potansiyel demek ki diğerinin potansiyelinden daha yüksek. Ha, burada da kalkıp şu şekilde alım yapılmamalı. İşte gözünüzü kapatıp direkt alım yapmamalısınız. Nasıl yapacaksınız? Tekrar bir düşüş formasyonu sonrası oluşan yükseliş formasyonuna işleme gireceksiniz. Olay bu kadar basit ve net. Gelelim sizlere bu kayıtta anlatacağım bir diğer önemli konuya. Hangi periyotta analiz etmeliyiz? Şimdi hangi periyotta analiz etmeliyiz kavramı çok fazla cevabı olan bir soru aslında. Size grafiğin mantığını anlatayım. Siz buradan yola çıkarak hangi periyotta analiz etmeniz gerektiğine karar verin. Şimdi gelelim mesela hangi hisseye bakalım? Garanti Bankası diyelim. Onun grafiği bir tık daha temiz bundan. Garanti Bankası'nın grafiğine baktığımızda şimdi burada size öğretilen bir diğer yanlış daha var.